Merhabalar sevgili dostlar. Yine bir el üzerinden olayların, durumların tahmini üzerine, özellikle çizgiler üzerinden bahsedeceğim. Olayları tahmin etme ve olayları anlamaya yönelik bazı örnekler çözmeye çalışacağım sizinle. Örneğimizde bir beyefendi, önce iki olay üzerinde bu eli inceleyeceğiz. 25 yaşında paraşütle atlarken ipler yanlışlıkla kesilince yere çakılıyor ve 6 ay komada kalıyor. Sonrasında bir hapse girme olayı var. Çalıntı olduğu ortaya çıkan bir ürünü satın aldığı için ve gözaltına da direndiği için hapis yatıyor. Ve bunu elden anlamak mümkün mü? Şimdi onu görmeye çalışacağız. Bakalım nerede göreceğiz. Genellikle fiziksel rahatsızlıklar kendini hayat çizgisi üzerinde gösterir. Ama böyle aksiyon, adrenalin tarzı sporlara yatkın insanların akıl ve hayat çizgileri arasındaki ayrıklık da ve Mars tepelerindeki işaretler, semboller de yine bize bununla alakalı bilgi verirler. Şimdi bu elde acaba bunları görebilecek miyiz? Onu incelemeye çalışalım. Öncelikle bakalım. Evet, akıl ve hayat çizgileri ayrı. Bu da neyi gösterir? Burada özellikle şu bölgede adrenal bezler olduğu için akıl ve hayat çizgisi ne kadar ayrı başlarsalar adrenal ihtiyacı o kadar artar. Zaten burada gördüğünüz gibi Mars tepelerinde aşağıda ve yukarıda oluşan kare şekillenmeleri var. Bunlar da bu adrenal ihtiyacından kaynaklı heyecandan, adrenal ihtiyacından, yani bu tarz adrenal sporlardan kaynaklı yaşanabilecek risklerden korunmanın veya riskin ki yaşanmayı engellemez ama olayın riskinden kişinin korunacağını, en azından büyük hasarlar veya ölüm gibi sonuçlanacak olayların olmayacağını gösteren işaretlerdir kareler. Burada da Mars tepelerinde bunları görüyoruz. Akıl ve hayat ayrı ve Mars tepelerinde de kareler var. Demek ki bu kişi adrenal ihtiyacıyla birlikte farklı işler yapacaktır ki zaten dediğimiz gibi paraşütle atlama sonucunda yere çakılmış. Olayı yaşadığı tarih 25 yaşı. Şimdi 25 yaş hayat çizgimizde şu gördüğümüz, şu yukarıdan gelen bizim olayları gördüğümüz kesen çizgiler olarak adlandırdığımız ya da kuyruklu yıldız şeklinde adlandırdığım çizgiler. Bakın ne olmuş? Yukarıdan gelen, hatta Mars'tan gelen çizgiler burayı bir şekilde kesiyorlar. Hem burada bir haç oluşumu oluyor, bir çarpı, hem de tam şu 25 yaşı gösteren alanda özellikle bu yukarıdan gelen çizgiyle birlikte kişinin bir tehlike atlatacağını, fiziksel bir tehlike atlatacağını anlıyoruz. Zaten hayat çizgisinin devamlılığından da biz bunun kişiyi çok büyük etkilemeyeceğini görüyoruz. Çünkü çizgi yine aynı şekilde devam ediyor. Yine bunu akıl çizgisi üzerinden düşünürsek, bakın burada yine bir haç şekli oluşmuş. Yine biraz ilerisinde şurada bir kare mevcut. Şimdi bunlar da bu tehlikelerin atlatılacağını gösteren işaretlerden bazıları. Bu birinci olay. Tabi bunun neticesinde 6 ay komada yatıp sonra iyileşen birisi var karşımızda. İkinci olayımız 27 yaşında yaşanıyor. Bakın burası 25 dedik. Şurada hemen hemen 27 yaşımız. 27 yaşımızın üstüne gelen de bir çatallı bir kuyruklu yıldızımız var. Şimdi bu çatal ne demek? Demek ki dışarıdan saldırılar veya devamında oluşan kareliklerle birlikte, karelerle birlikte şöyle bir kare oluşumu var. Hatta biraz daha genişten alırsak şöyle daha büyük bir kare görürüz orada. Şöyle bir kare oluşuyor bakın. Özellikle kazadan sonra tabii rahat hissedememe. Kareler Venüs tepesinde ya da hayat çizgisinin içinde olduğu zaman bunlar hayatımızın kısıtlandığı alanları temsil ediyor. Bir hastane olur, bir hapishane olur veya kendimizi dört köşeye sıkıştırdığımız yerler olur. Çünkü kare geleneksel anlamda sıkışmanın, izolenin bir işaretidir. Burada ilk kareyi doğuran şey kazaydı. 25 yaşında yaşanan kazaydı. İkinci kareyi özellikle bakın burada tam da ortasında bir artı işareti oluşuyor. Bu da yine izolenin bir hapishane şeklinde olabileceğini gösteriyor ki o da yine bu ucu çatallı olan kuyruklu yıldızla başlıyor. Bu da 27 yaş dönemi. Bakın yine burada 27 yaş döneminde kalp çizgisinin üstünde yıldıza benzeyen bir oluşum göze çarpıyor. Bu da yine benzer bir şekilde şuradan küçük Merkür tepesine doğru uzanan bir yıldız var. Yine yılan şeklinde diyebileceğimiz ağzı, yılanın ağzı tabir ettiğimiz bir şekilde birleşiyor. Yine 27 yaşında özellikle oradan gelen bakın çizgiyi Sadece bu kendi başına hapsi göstermez. Sağlığın problemlerini gösterebilir ama bakın buradan gelen çizgi, buradan gelen çizgi birleşip bir dikdörtgen yapıyorlar. Kare değil, dikdörtgen. Özellikle kalp çizgisiyle akıl çizgisinin ortasında, yüzük parmağının hizasının altında oluşan böyle bir dikdörtgen şekli bu kişilerin hapse girebileceğini gösteriyor bize. Hapisle alakalı işaretler genelde kendini böyle gösterirler ve kader çizgisinde yine benzer şekilde bir kare oluşumu var. Bu da yine izolasyonun kişinin bir kendini sıkışma içinde hissedeceğini, hedeflerini gerçekleştiremeyeceğini gösteriyor ki zaten bu kişi de yaklaşık 3 yıllık bir hapis cezasına çarptırılmış ve hapse girmiş bu tarz bir durumdan dolayı. Ellerden bu tarz durumları görmek böylelikle mümkünlüğünü en azından uzman gözüyle baktığımız zaman bunların mümkün olduğunu görebiliyoruz. Ellerimiz sembol diliyle yazılmış. Kendi çizgilerin oluşturduğu bir alfabe var burada. İnce çizgiler böyle kullanılır. Semboller, şekiller, kareler, daireler, yıldızlar, üçgenler böyle kullanılır. Bununla alakalı yine zaman zaman sizinle paylaşımlar yapacağım. Takipte kalın veya etrafınızdaki insanlara yollayın. Yorumlarda da ne gördüğünüzü veya ne merak ettiğinizi belirtirseniz sonraki videolarda buna benzer örnekler paylaşmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.